Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ödemiş nerenin ilçesi sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Ödemiş İzmir'in güneydoğusunda yer alır. İl merkezinin uzaklığı yüz on üç kilometredir. Kuzeyinde Manisa ili Salihli ilçesi, doğusunda Kiraz ve Beydağ, batısında Bayındır, güneyinde Aydın ili ile çevrelenir. İlçenin yüz ölçümü bin on altı kilometre karedir. Bu videomuzda ödemiş nerenin ilçesidir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.